Ben Ayson Karabağ, şu anda Fındıkzade'deyim. Çünkü burası benim e, yetiştiğim, e, Pertevel mezunu olduğum bir yer. Ama şu anda burada sağlık konusunda e, bir doktorumuz, Profesör Doktor Yusuf İlbey burada. E, burada bir neler var, neler yapılacak, hayalleri nedir? Bununla ilgili kendisinden hem bilgi alıp hem de kısa bir söyleyiş yapayım. Bir de Aksaray Pertevniyal Lisesi Fındıkzade Çapa bize biraz güzellikler katalım diye düşünüyorum. Ve ilk başta burada bizi karşılayan welltour Turizm diyor. Ve şimdi efendim merhabalar hocam.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Buyurun hocam lütfen. Bu sesi de size bırakalım.
Tabii,
Şimdi sevgili hocam sizi bir tanıyalım sizin ağzınızdan. Yusuf İlbey kimdir? Biyografi nedir? Nerelidir? Hani bizde bir üslup var.
anladım.
Hemşerim sen nerelisin?
Evet.
Evet.
Ben e, Doktor Yusuf İlbey, üroloji uzmanıyım.
Evet.
E, Denizliliyim aslen. Ancak bayağıdır e, İstanbul'da görev yapıyorum. E, şu an e, akademisyen olarak üroloji uzmanıyım. E, bunun dışında sağlık turizmi ile de e, ilgilenmek istedim. Çünkü e, bu e, konuda e, sağlık turizmi konusunda ülkemizi e, daha iyi e, temsil edebilmek için dış ülkelerde Türkiye'nin itibarını daha e, üst seviyelere getirebilmek için bu işin mutfağında olan, bu işi bilen e, hekimlerin bu işleri yapması taraftarıyım. Ancak e, genel olarak bu hekim dışı, e, sektör dışındakilerin de bu işlerle uğraştığını gördüm. Bu konuda e, biraz daha biz doktorların, sağlık personellerinin bu işe e, eğilmesi gerektiğini e, düşündüm. O yüzden böyle bir e, amaç doğrultusunda yola çıktık.
Süper.
İnşallah iyi olur.
İnşallah. Hocam en azından niyet emele göredir.
İnşallah. Evet, evet.
Şu anda Türkiye'ye güven var. Türkiye'ye bir inanç var.
Aynen.
Şu anda yüz otuz ülkeden hay- hayranlık duyduğu bir ülkeyiz. Biz bunlara abi olacağız.
Tabii.
Büyüklük yapacağız. Sağlık için kapımıza çalanlara da şifa olacağız diye düşünüyorum.
Aynen. İnşallah, inşallah.
Ondan dolayı da yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yani hedef de güzel ama gerçekten de yüz otuz ülkenin hayranıyız abi. Hele sağlık konusunda daha çok hayranıyız.
Aynen. Evet, evet. İnşallah.
Atatürk ne demiş? Beni Türk hakimlere emanet et.
Hekimlerine emanet ediniz. Aynen, aynen.
O zaman demek ki tüm Cumhuriyet ülkeleri harıl harıl buraya gelecekler.
İnşallah, inşallah.
Siz de onlara şifa olursunuz.
Biz de elimizden geldiğince.
Peki tavsiyeniz var mı böyle sağlık için e, bir reçete diyelim, bir tavsiye diyelim. E, nelere dikkat etmek lazım? Yani sağlık çok önemli. E, Ha- hakime danışmak da çok önemli.
Evet.
Değil mi? Yani danışmak gerekiyor.
Tabii yani yurt dışından ülkemize gelecek e, sağlık turistlerinin dikkat etmesi gereken e, en önemli şey e, gidecekleri merkezi ve hekimi iyi seçmeleri, o önceden o konuyla alakalı bir ön araştırma yapmaları, sadece fiyat endeksli olmamaları, e, canlarını emanet edeceği hekim ve kurum, aracı kuruluşların bir C V'lerini araştırmaları, ona göre tercihlerini yapmalarını tavsiye ederim.
Evet. Ama sadece Google'a hani yazdığı zaman adam parayla da yayınlayabiliyor yani sonuçta.
Tabii şimdi öyle şeyler de oluyor.
<laughs> Evet.
Çünkü sosyal medya diye bir olay var.
Evet.
Ee, işte o yüzden e, yorumlara, sadece yorumlara değil de daha değişik e, kanallardan da bir araştırma yapmaları, sağlık e, profesyonellerinden de e, bu konuda e, danışmalarını ayrıca tavsiye ederim.
Tabii. Çok güzel. Şimdi ben bunun yanına şöyle koyayım. Dinimizde diyor ki bir insanı göreceksin, duyacaksın, karar vereceksin.
Tabii,
Şimdi YouTube'da, sosyal medyada bazı zaman şişirmiş olabilirler ve yanlış yola da sokabilirler.
aynen. Bir de birebir hani e, hastaların kendileriyle konuşmak, e, o tedavi olmuş e, ya da o ameliyatı olmuş hastaların bizzat kendileriyle konuşmak da daha en gerçekçisi de odur.
Evet. Evet. O zaman hocam başarılı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.